Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan'a aittir. Sayın Bayraktutan buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 447 sıra sayılı kanun teklifinin 9. maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Yüce heyetini saygıyla selamlıyorum. Bu maddedeki temel argüman, temel sorun 105. maddenin, anayasanın 105. maddesinde düzenlenen Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğuyla ilişkin ilke. Burada mevcut teklifle getirilmek istenen talep şu. Diyoruz ki burada mevcut milletvekillerinin salt çoğunluğuyla, yani 600 yapıyorsunuz. Onda o maddede bir değişiklik yaptınız. Milletvekili sayısını 600'e getiriyorsunuz. 301 ile bir milletvekili, bir cumhurbaşkanı hakkında soruşturma açılmasını talep ediyorsunuz. Ve hemen bunun arkasından mevcut meclis 5/3 çoğunlukla, yani 360 milletvekiliyle soruşturma açılmasına karar veriyor. Cumhurbaşkanı hakkında eğer bir suç isnatı varsa arkasından da 3'te 2 çoğunlukla 400 milletvekiliyle Cumhurbaşkanı'nın yargılanmasını talep ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunun karşılığı olan bugün değiştirmek istediğimiz sistemde bakanların ve başbakanın yargılanmasıyla alakalı İç Tüzüğün 103. maddesi ve 107. maddesinde başbakanın ve bakanların nasıl yargılanacağına, soruşturma izinlerinin nasıl verileceğine ilişkin hükümler var. Bunlar da gayet açık bir şekilde belirtilmiş. 550 milletvekilinin olduğu bir parlamentoda onda bir üyenin verebileceği bir şeyle talep üzerine hemen arkasında yapılacak soruşturma usullerinin çerçevesinde salt çoğunlukla bir bakan Yüce Divan'a gönderilebiliyor değerli arkadaşlarım. Yine mevcut anayasada değiştirilmeden önceki mevcut şu andaki hüküm değiştirilmesi talep edilen 105. maddenin şu andaki hükmünde ise Cumhurbaşkanı'nın ancak vatana ihanetten dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının 1/3'ü ve onun arkasından da 4'te 3 çoğunlukla ancak vatana ihanette yargılanabiliyor. Değerli arkadaşlarım, muhtemelen eğer bu geçer, halk önüne giderse veya halk önüne gittiği zaman şu anda televizyonlarda birçok kere bahsettiğiniz gibi en önemli argümanı şu. Diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı daha önce sadece vatana ihanetten yargılanıyordu. Eğer bu şekilde bir düzenlemeyi biz getirdik parlamentoya, parlamentodan eğer geçerse halka diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı bunun dışındaki suçlardan da yargılanabilir. Böyle bir şeyi ortaya koyabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Buna ilişkin temel argümanlarımızı ortaya koyacağız. Değerli arkadaşlar, bu düzenlemeyi getiriyorken kişisel Cumhurbaşkanı'nın kişisel suçlarıyla görev suçları arasındaki ayrımı yok ediyorsunuz. Yani biraz önce değinmiş olduğum 105. Maddedeki 301, 360, 400'le alakalı o zırhı, o sayısal rakamları hem görev suçlarında uyguluyorsunuz hem kişisel suçlarda uyguluyorsunuz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bir cumhurbaşkanı göreviyle ilişkin bir suç işleyebilir. 104. maddede Cumhurbaşkanı'na yüklenmiş görevler var. Ama bir cumhurbaşkanı aynı zamanda taksirli bir suç işleyebilir aynı dönemde. Gider bir araçla birine çarpabilir. Bir cumhurbaşkanı adam öldürme suçunu işleyebilir. Bir yüz kızartıcı suç işleyebilir. Bunlarla alakalı soruşturma yöntemlerini gidip bu 105. maddenin bu prosedürün içerisine koymak mümkün değil değerli arkadaşlarım. Bakın bir milletvekilinin 83. maddede milletvekilliği dokunulmazlığı ile ilişkin bir zırhı var. Orada ne diyor? Diyor ki suçüstü halleri hariç milletvekilinin tutuklanma ve yargılanmasıyla ilişkin olarak ağır cezalık suçüstü halleri hariç bir de 14. madde ile ilişkin olanlar o da soruşturmasına milletvekili seçilmeden önce başlamak kaydıyla diyor. Ama biz Cumhurbaşkanı'na bir zırh getiriyoruz değerli arkadaşlarım. Aslında burada Cumhurbaşkanı'nın vatana ihanet suçunun dışındaki suçlarla alakalı yargılanmasıyla ilişkin bir geniş kapsam değil, aslında bir kalkan koyuyoruz ortaya. Cumhurbaşkanlığı yargılamanın önünde bir kalkan koyuyoruz. Sadece görev süresiyle mi ilgili? Hayır değil değerli arkadaşlarım. Görev süresiyle ilişkin değil, Cumhurbaşkanı yaşadığı müddetçe yargılanması mümkün değil, ifade vermesi mümkün değil, Cumhuriyet Savcısının önüne çıkması mümkün değil. Çünkü bu prosedürü tamamlayarak Cumhurbaşkanı'nın bu şekilde ifade vermesi mümkün değil. Ben sizin yerinde olsam 105. maddeyi hiç evirip çevirmeye gerek yok. 3 satır yazarım değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı yargılanamaz deyin, işin içinden çıkın değerli arkadaşlarım. Başka bir şey demeye gerek yok. Cumhurbaşkanı yargılanamaz, sorgulanamaz, savcıya ifade veremez, hakime ifade veremez, yargıda kimdir deyin, lafı evirip çevirmeye gerek yok. İşin özü budur. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Hadi bütün bu süreçleri geçtik. Yani bu 301'i, 360'ı, 400'ü geçtik. Parlamento 360'la kendisini feshedebiliyor. Ama 360 sayısıyla Cumhurbaşkanı suç işlemiş olan bir Cumhurbaşkanlığı yargı makamının önüne getiremiyor. Böyle bir garabeti anlamak mümkün değil değerli arkadaşlarım. Eğer bunu yapsanız bile, yani bir anlamda kabul edin ki bütün bu sayısal rakamları geçtiniz. Soruşturmayla ilişkin usulleri tamamladınız. Cumhurbaşkanı kimin önüne gidiyor? Cumhurbaşkanı kimin önüne gidiyor değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı sol kolunda 12 üyesini kendi atamış olduğu, bizzat kendi atamış olduğu ve Yüce Divan sıfatıyla görevi yapacak Cumhurbaşkanı'nın Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidiyor. 12 üyesini bizzat kendi atıyor. Sağ kolunda da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı olarak 3 üyeyi atamış olduğu bir Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidiyor. Orada yargılanıyor. Buna bizim halkta, bizim Artvin'de ne diyorlar biliyor musunuz? Körler sağırlar birbirini ağırlar değerli arkadaşlarım. Bunu kabul edebilmek mümkün değil. Yani hakimlerini kendi tayin ediyorsun. Yargılama makamında bulunanları kendi tayin ediyorsun. Sonra çıkıyorsun bunların önünde yargılanıyorsun. Ondan sonra da muhtemelen çıkıp diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı'nın yargılanmasıyla ilişkin süreci artırıyoruz diye bunu kabul etmek mümkün değil değerli arkadaşlarım. Öncelikle onu ifade ediyorum. Biraz önce de söylediğim gibi burada tek bir kelime yazın, iki kelime yazın hatta Cumhurbaşkanı yargılanamaz deyin çıkın değerli arkadaşlarım. Bakın 6. madde egemenliğin kullanılması ile ilişkin olarak anayasanın 6. maddesi amir hüküm içeriyor.
Egemenlik hiçbir surette bir kişiye, bir sınıfa veya bir zümreye teslim edilemez diyor. 7. maddede de egemenliği yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir ve bu yetki herhangi bir şekilde devredilemez diye amir hükümle karşı karşıyayız. Bunun ne demek istediğimi herhalde anlıyorsunuz. Burada yapılan bir düzenlemeyle saraya egemenliği devretmeyi Mustafa Kemal'in milletvekili olarak onların parlamentosundan şiddetle reddediyoruz ve kabul etmiyoruz. Bunu bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, Bekir Bozdağ burada olsaydı o daha iyi anlardı ama Bakanlar Kurulu sırasında Sayın Bakan var. Bakın 15 Temmuz akşamı bu parlamentoya gelen ilk milletvekillerinden biriyiz. Sayın Bülent Tezcan burada, Sayın Tufan Köse burada. Bunu geçen yaptığımız değerlendirmede söylediğimizde dediler ki meclis başkanı sizden önce geldi. Değerli Adalet Kalkınma Partisi'ndeki arkadaşlarım, emin olun meclis başkanından daha önce geldik bu parlamentoya. Meclis başkanından daha önce geldik. İlk gelen 3 CHP milletvekili olarak geldik. Ama şundan emin olun. Biz o gece bu parlamentoya Recep Tayyip Erdoğan'ın bekasını savunmaya gelmedik. Bu parlamentoya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletvekilleri olarak o yüce meclisi, o en büyük emanetim dediği cumhuriyeti, demokrasiyi ve özgürlükleri savunmaya geldik. Bunu bir kere daha ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Bakın, burada getirilmek istenen değişikliğin neler olduğunu farkındayız. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin nasıl yok edildiğinin farkındayız değerli arkadaşlarım. Hani birilerinin başkanlık dediği, birilerinin mahcubiyet içerisinde cumhurbaşkanlığı olarak halka empoze etmeye çalıştığı sistemin hedefinin ne olduğunu biliyoruz. Burada bütün güçleri bir kişiye vererek aslında yok edilmek istenen Mustafa Kemal'in laik cumhuriyeti değerli arkadaşlarım. Lafı evirip çevirmeye gerek yoktur. Bunu açıkça ifade etmek istiyorum. Hani siz hep söylemlerinizde ileri sürüyorsunuz ya, biz diyorsunuz efendim hedef 2023 diye. O hedefin ne olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlarım. Bakın burada doğru yemek pişirelim diyoruz. Eğer doğru yemeği pişirir de yurttaşımızın, vatandaşımızın önüne koyarsak vatandaşımız yanlış yapmaz. Burada biraz önce çok değerli MHP'nin temsilcisi konuştular. Ben 12 Eylül 2010'u hatırlıyorum. 12 Eylül 2010 halk oylamasında ben yine kıyamet kopar diyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi de o dönem MHP yöneticileri de yanlış olduğunu ileri sürüyorduk. Diyorduk ki yanlış yapmayın. Bu yargıyı Fethullahçı terör örgütüne, bu çeteye teslim etmeyin diye yalvarıyorduk. Ne yaptınız değerli arkadaşlarım? Hep söylüyorsunuz ki millet doğruyu yapar, millet doğruyu yapar diye. Millet yanlış yaptı. Siz yanlış yemeği götürüp milletin önüne koydunuz. Öyle olmadı mı? 4000 tane bir ülke düşünün. 16 bin hakim savcısından dörtte birini bir Fethullahçı çeteye teslim eden bir ülke düşünün değerli arkadaşlarım. Eğer o 12 Eylül 2010'da bu yanlışı yapmasaydınız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin uyarılarını dikkate alsaydınız, bu yanlışlık olmasaydı bugün belki de 250'nin üzerinde şehit vermezdik değerli arkadaşlarım. Balyoz'da, Ergenekon'da yaşanan acıları yaşamazdık. O Zekeriya Öz'ün altına Mercedesleri vermezdik değerli arkadaşlarım. Böyle bir tabloyu Türkiye'ye yaşatmazdık. O nedenle bugünün koşullarında uyarıyoruz. Yanlış yapıyorsunuz bakın değerli arkadaşlarım. Bu tablonun nereye gideceğini biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki dostlarımıza da seviniyoruz. Aradan 3-4 ay geçtikten sonra Allah göstermesin bu teklif parlamentodan geçerse bir bölünme projesi olduğunu biliyoruz. Ulus devleti, Cumhuriyetimizi, üniter devletimizi yok etmek isteyen bir proje olduğunu biliyoruz. Çünkü bu konuda tereddüt ettiğimiz bir kişiye parlamentonun yetkilerini teslim ediyorsunuz değerli arkadaşlarım. O nedenle bunu şiddetle reddediyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Buna karşı direneceğiz. O nedenle Atatürk'ün parlamentosundan diyoruz ki halkımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Mustafa Kemal Atatürk'ün milletvekillerine baksın. Yok öyle umutları yitirip karanlıkta savrulmak, unutma aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Bayraktutan.